Sevdim ayak kokunu. Zor zor salıp ortaya yaydığın kokuyu. Sümüğünü karıştırıp saçımı okşamanı. Dudaklarıma tuvalet pompası gibi yapışmanı. Sevdim lan seni orospu çocuğu. Ağzındaki mis gibi boktan kokuyu. İşten gelirsin her akşam leş gibi terli. Kalktığım günlerde yorgundum, uyudum, film bitti. İzin gününde de ne hikmetse başıma ağrı girdi. Hafiften maymun gibisin. Özel günleri hiç hatırlamaz es geçersin. Beni sevdiğini belli etmesen de söylersin. Seni çok seviyorum da diyorsun durmadan. Her gün farklı kadın parfümü kokarsın buram buram. Kaç yıl oldu doyamadın kıllamıma yağlı götüme. <laughs> Abazalık mıdır senin en büyük yeteneğin ne? Seni seviyorum, bırakma sakın aşkım beni. Koparırım yoksa o yirmi beş santimi. Ah, yaptım o bıyıklı alt gülüş.